Damlalar. Büyük divan şairi, söz ustası, aynı zamanda önemli bir gönül sultanı olan Urfalı Yusuf Nabi'den sözleşmek, söz açmak istiyorum bugün sevgili dinleyiciler. Kafile seyir halindedir, Medine-i Münevvere'ye doğru gidilmektedir, hac kafilesi. Ve kafilenin reisi konumunda bir bey de vardır. Herkesin hürmet etmek durumunda olduğu biridir. Fakat Medine-i Münevvere, hatta Kubbetül Hadra Peygamber Efendimizin kabrinde bulunan yeşil kubbe uzaktan göründüğü esnada beye bir uyku basar. Gayri ihtiyari uyuklamaya başlar. Yusuf Nabi merhum onu uyandırmak gerektiğini bilmektedir, düşünmektedir. Ve o ana kadar hiçbir hazırlık yapılmamış iken, eski deyişle irticalen, yeni deyişle doğaçlama olarak altı beyitlik muhteşem bir şiir okur. Şiirin tamamını okuyarak sizi yormak istemiyorum sevgili dinleyiciler ama ilk ve son beyti örnek olarak sunmak istiyorum. Şöyle der Nabi: Sakın terki edepten kû-i mahbubi hüdadır bu. Nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Müraat-ı edep şartıyla gir Nabi bu dergaha. Mataf-ı kutsiyandır, bu zekâh-i enbiyadır bu. Sakın terki edepten diye başlıyor. Saygıya, edebe davet ediyor. Kû-i mahbubi hüdadır bu. Allahu Teala'nın sevgilisinin mekanıdır burası. Nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Allahu Teala'nın muhabbetle nazar ettiği büyük, kıymetli, güzel, mühim yerdir burası. Ve Mustafa aleyhisselamın mekanıdır, makamıdır diye hatırlatıyor. Son beyitte de kendine hitaben tekrar edep çağrısında bulunuyor. Müraat-i edep şartıyla gir Nabi bu dergaha. Riayet ederek, müraat, riayet, müraat-i edep şartıyla gir Nabi bu dergaha, bu kapıdan içeri. Mataf-ı kutsiyandır, meleklerin tavaf ettiği yerdir. Bu sekâhi enbiyadır, peygamberlerin gelip eşik öptüğü yerdir bu. Demeye gelen şiir okur.
Tabi yüksek sesle de okur ve bey uyanır. Kendine çekidüzen verir. O mukaddes şehre o vaziyette girilir. Fakat hemen arkasından acayip, muhteşem bir şey olur sevgili dinleyiciler. Sabah ezanını okuyan müezzinler, ezan biter bitmez bu şiiri aynen okurlar. Nabi hayretler içindedir. Öyle ya, henüz yolculuk esnasında biraz önce o şiiri söylemiştir. Daha öncesi yoktur bunun, bilen olmamalıdır. Hiçbir insanoğlunun bu şiiri bilmemesi gerekmektedir. Sorar müezzinlere neler oluyor diye ama kimsenin ağzını bıçak açmaz. En son ser müezzini bulur. Hepsinin lideri durumunda olan baş müezzini. Ben der Nabi'yim, Nabi, Urfalı Yusuf Nabi'yim ben. Bu şiiri siz neye göre okuyorsunuz? Bu nedir? Bu şiir benim, nereden öğrendiniz? Tabii ser müezzin, evet arkadaşlarımız sır vermemekte, hiç konuşmamakta haklıdırlar. Ben de söyleyemezdim ama, sırdı ama elbette sizden de gizli değil. Bu gece Peygamber Efendimiz bütün müezzinleri ve beni rüyamızda teşrif ederek emir verdiler ki ezandan sonra şunları okuyun ve şiiri bize ezberlettiler. Nabi merhum üst üste üç defa yeminle teyit ettirerek sorar. Ümmetimden Nabi dedi mi? Evet cevabını alır. Yeminle teyit edilmiş evet cevabını alır üç defa. Ve büyük bir sevinçle bayılır. Allahu Teala'nın sevgilisinin, Peygamberler Sultanı'nın ismen kendisinden, ümmetimden, ümmetim diye bahsetmesinin sevincidir bu. Sevgili dinleyiciler, şiirin tamamını okuyup sizi yormayalım, ilk ve son beyti okuyalım dedik, öyle de yaptık ama arada bir beyt daha var ki kaymaklı ekmek kadayıfı gibi bir şeydir. Şiir değeri de, anlam değeri de. İşte onu sizden gizleyemedim. İzninizle onu da söylemek istiyorum. Habibi Kibriya'nın habgahıdır fazilette, tefevvuk kerdeyi arşı Cenab-ı Kibriya'dır bu. Diyor ki Büyük Nabi, Allahu Teala'nın sevgilisinin uyudukları, istirahat buyurdukları yerdir burası ki Habibi Kibriya'nın habgahıdır. Fazilette, yani üstünlük cihetiyle, fazilet cihetiyle şöyledir. Tefevvuk kerdeyi arşı Cenab-ı Kibriya'dır bu. Allahu Teala'nın arşının da üstündedir ki arş bütün yaratılmışların en üstünü, mahluk, alemi halkın en üstü olan arşın da üstündedir kıymet cihetiyle. Ne muhteşem ihtar, ne güzel hatırlatma, ne zarif sözler. Ve sevgili dinleyiciler, yüzlerce yıl geçtikten sonra bile zihinlerde, gönüllerde Urfalı Yusuf Nabi.
Derecesi âli olsun, şefaatlerini ümit ediyoruz. Herhalde bir Fatiha göndeririz artık. O ve onun gibilere.